Saatler bitmiyor. Yapa yalnızım. Gülmek istiyorum. Gülemiyorum. Sensiz olmak mıdır hep alın yazım. Bilmek istiyorum. Bilemiyorum. Esirgedin nazlı hilal kaşını, Harap ettin çiçek kokan başını, Yüreğime Hakan, gözüm yaşını silmek istiyorum, silemiyorum. Sanki her şey efsaneydi, masaldı. Ayrılık ruhumu elimden aldı. Gözlerim yollara takılıp kaldı. Gelmek istiyorum gelemiyorum. Göğüs germek için acılarıma, titreyişlerime, sancılarıma, seni bir kez olsun avuçlarıma almak istiyorum. Alamıyorum. Saçılan bir köpük olmak dilinde, Boğulmak saçının en ince telinde, sır gibi sonsuza değin kalbinde. Kalmak istiyorum, kalamıyorum. Unutuyor beni sırlı gözlerin, içimde bir yara işliyor derin. Kulakların, dudakların, ellerin. Olmak istiyorum. Olamıyorum. Bölerek uykunu rüyalarına o kucak dolusu hülyalarına gece gündüz uçup aynalarına konmak istiyorum. Konamıyorum. Deli gibi aşık olsa da güle kim acır çöllerde öten bülbüle? Bir gün alev alev yanıp da küle Dönmek istiyorum, dönemiyorum. Hıçkıra hıçkıra ağlamaktansa Başına karalar bağlamaktansa Bu yüreği her gün dağlamaktansa Ölmek istiyorum. Ölemiyorum. Ölmek istiyorum. Ölemiyorum.